İstersen dışarıya çıkartabilirsin onları. Zaten böyle bir şey yapmak aklımda vardı. Ee, çocuktan gelen bir şey bu. Ee, çocukken kendi oyuncaklarımızı kendimiz yapardık abimle beraber. Ee, zamanla bu yetenek gelişti ve burada çalışmaya başladığımda artan parçalardan böyle obje yaparak e, hem müşterilerimizin hem e, çevremizdeki insanların dikkatini çekebileceğimizi düşündük. Benim de hoşuma gidiyor bunları yapmak. Ufaktan başladık, şu anda büyüttük ve projeler gitgide çoğalıyor ve büyüyor şu anda. E, ilgi çok güzel. E, gelen müşterilerimiz burada hem e, araçlarına bakım yaptırırken dikkatlerini çekiyor, ilgileniyorlar, e, resimleri paylaşıyorlar, e, fotoğraf çektiriyorlar. Hatta evine gidip çocuğunu alıp gelenler var. E, hem onlar e, bunlarla objelerle ilgilenirken biz de araçlarını tamir ediyoruz. Hoş vakit geçiriyorlar. Burada canları sıkılmıyor ve e, memnuniyetle buradan ayrılıyorlar. E, şu anda bir e, Osmanlı Saray muhafızını yapmayı planlıyoruz. Onun bir çalışması var teori olarak. E, uygulamaya bir sonraki aşamada geçeceğiz.